Herkese merhaba. Nisan planlayıcısı ile karşınızdayım. Bu ay ajandamda kahve teması kullanmaya karar verdim. Sonra dedim ki tema kahve ise neden kahveyle yapmayayım? Öncelikle bu sayfada bir deneme yaptım. Sonuç beni çok rahatsız etmedi ama ajandamın sayfaları yeterince kalın olmadığı için sıkıntılar da yaşadım. Dilerseniz hemen anlatmaya başlayayım. İhtiyacımız olan şeyler çok az sulandırılmış kahve. Ben bazı yerlerde sulu boya da kullandım. Bir de kahve fincanı, onun ne işe yaradığını ilerleyen sayfalarda göreceksiniz. Bir sayfayı da kendi yaptığım stickerlarla süsledim. İlk sayfama Pinterest'te gördüğüm kitap yığını üzerinde duran bir kahve fincanı çizdim. Yanına da özlü bir söz yazdım. Kahve ve kitap gerçekten de beni mutlu etmek için yeterli. Bir önceki sayfayı neredeyse kahveyle yıkadığım için tabii ki bu sayfaya da geçmiş oldu. Ben de bu görüntüyü biraz olsun yumuşatmak için kahve çekirdekleri çizmeye karar verdim. İkinci sayfama kahve içen mutlu bir kız figürü ve Nisan takvimimi çizdim. Renklendirmede kahvenin yanı sıra sulu boya da kullandım. Daha sonra sayfanın nedense çok sade olduğunu düşünüp fırçayla biraz kahve bulaştırdım. Anlayacağınız kahvelere doyamadım. Ama şunu söyleyebilirim, kuruduğunda kağıtta oluşan doku gerçekten çok hoşuma gitti. Sanırım kahveli planlayıcılar yapmaya devam edeceğim.
Üçüncü sayfam tabii ki otuz günlük kutucuklardan oluşuyor. Önceden kurşun kalem ve cetvelle bir referans hazırlamıştım. Ama mürekkepli kalemle gelişigüzel çizmeye karar verdim. Bu hatalı çizimler benim daha çok hoşuma gidiyor. Sayfanın alt kısmına şu an çok moda olan one line bir kahve fincanı çizmeyi de tabii ki ihmal etmedim. Sayfamın üst kısmına kahveden çiçekler yaptım. Onların kurumasını beklerken dördüncü sayfama devam ettim. Daha sonra ayrıntılandırdım.
Dördüncü sayfama bir kahve demliği çizdim. Bu sayfayı tamamen notlara ayırdım ve kendi yaptığım stickerların bulunduğu zarftan bir kahve yazısı seçip onu bu sayfamın alt köşesine yapıştırdım. Bu ayki ajandamda notlar için tam bir sayfayı ayırmayı tercih ettim. Bunun sebebi açıkçası şu an içinde bulunduğumuz karantina günleri diyebilirim. Çünkü evde uzun süre kalacağımız bir dönemden geçiyoruz ve bu süreçte her işimizi telefon ya da internetten halletmek zorundayız. Bir de öğrencilerin bu süreçte uzun notlar alması gerektiğini düşündüm. Sayfam kuruduktan sonra çiçeklerime sadece minimal çizgiler ekledim ve notlar sayfama fırçayla kahve damlacıkları damlatarak bu sayfamı da tamamladım. Beşinci sayfam vazgeçilmezim olan ruhsal modumdan oluşuyor. Açıkçası bu sayfa benim favorim olacaktı ama çok büyük bir hata yaptım. Önce sayfama bir yuvarlak çizdim. Sonra onun etrafından kalemle gelişigüzel birkaç tur attım. Orta kısma bir kahve çuvalı çizdim ve sonra çemberimin çevresine otuz günü simgeleyen otuz adet kahve çekirdeği çizdim. Ruhsal modum için açık, orta, koyu kahve ile siyahtan oluşan bir renk skalası hazırladım. Ancak sonra kahve kokusundan mıdır yoksa kahveyle boyama yapmanın tatlılığından mıdır bilmiyorum. Çekirdekleri boyadım. Üstelik tüm renk skalasını da kullanarak. Son anda kendime geldiğimde iş işten geçmişti. Sayfa kuruduktan sonra bir çekirdek dışındaki tüm çekirdekleri tekrar beyaz akrilik boya ile boyayıp durumu kurtarmayı başardım.
Bu sayfada bildiğiniz gibi alışkanlıklardan oluşuyor. Ben bu sayfayı ay boyunca atlamadan dolduruyorum. Benim için en önemli olan su içme, spor, vitamin, uyku, kitap okuma ve temizlikten oluşan altı alışkanlığım için otuz günlük kutucuklar çizdim. Ortada kalan boş alanı ise üç farklı kahve fincanı figürü çizip kahveyle renklendirdim. Bu sayfa planlar ve fikirlerden oluşuyor. Öğrenciler ders planlarını yazabilirken çalışanlar ya da evde olanlar da tüm fikir ve planlarını bu sayfada toplayabilirler. Sayfamı olabildiğince sade bıraktım. Sol alt köşeye küçük bir çember çizip kahve çekirdekleriyle süsledim ve tabii ki kahveyle boyadım. sekizinci sayfamda süsleme için kahve fincanı kullandım. Fincanın altını kahveye batırıp sonra sayfada üç tane kahve lekesi oluşturdum. Bu ay izleyeceğim filmler, diziler, müzik ve kitapları neler sevdim sayfamda topluyorum. La Casa de Papel muhtemelen dizilerde bu ay ilk sırada yer alacak. Ve dokuzuncu sayfaya geldiğimizde görüyoruz ki sayfa kahve lekesiyle mahvolmuş. Ama kahvenin kuruduktan sonra sayfada bıraktığı doku o kadar hoşuma gitti ki beni hiç rahatsız etmedi açıkçası. Bu sayfada şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Nisan çarşamba günü başladığı için ayın ilk beş gününü bu sayfada toplayıp yan bölümü de özlü sözler ya da duygularımı anlatmak için kullanmaya karar verdim. Sayfaya beş dikdörtgen çizdim ve günleri yazdım. Yan sayfaya da kendi çizip hazırladığım stickerlar ve bir kahve firmasının ıslak mendilinden kestiğim parçayı yapıştırdım. Bir şeyler yazmak için de boşluklar bıraktım ve böylece bu sayfamı da tamamladım.
Ve son sayfam haftalık ajandamdan oluşuyor. Umarım hoşunuza gitmiştir ve size fikir verebilmişimdir. Sayfaları çevirirken kahve kokusunu sizin de hissetmenizi çok isterdim. Bir başka projede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.